Evet, gördüğünüz gibi Alaçatı'da Alaçatı tarzımla sizlerleyim. <laughs>
Şişme yatağımızı nasıl şişireceğiz? Şöyle bir menü. Alaçatı gibi bir yerde otuz T L. Arabayı şuraya ücretsiz olarak park edebilirsiniz.
Girişte de jandarma vardı hani.
All right, tonight here we're trying to do something real special for you. Real special. Little Finney O'Reilly Country Girl remix. Ooh. So why don't you gather all the kiddies and uh, sit real close for this one, all right, folks?
Evet, şimdi kocam bey ne yapıyorsunuz?
Şimdi ne yapıyorum? Şu yerde görmüş olduğunuz şişme yatağımızı nasıl şişireceğiz? Üfleyerek mi?
Arabadan <laughs> normal
Hayır. El pompasıyla mı? Hayır.
ayak pompasıyla mı?
Hayır.
Lütfen yatacağımız kısmı yere koymazsak sevinirim. Ha, onu orayı yere koy bari, aynen. Ya yavaş, toz oldu her yer. İşte bizim çadır maceramızda her tarafımız toz.
Çadırda kalıyor. Kırmızı halı bekliyor.
Şu Punta'nın bizden çektiği.
Vallahi ya.
Artık bıktı bizden. Artık tüpte gitmiyor. <laughs> Bu gezide iflas etti. Yeter artık beni bırakın diyor.
Arabanın her şeyinden faydalanır mı bir insan ya?
<laughs>
Elektriğinden bile faydalanıyoruz arkadaş.
Evet, elektriği sağ olsun arabamızın. Güneş enerjili şeyler varmış ya, onlardan almak lazım aslında. Güneş enerjisi olacak, akşam şarj edeceğim mesela bir şeylerini, değil mi?
Evet, o çok mantıklı.
Müzik de açtı beyefendi.
O kadar elektriğini harcıyoruz, bence müziğe bir şey demez. Evet, şu an şişiyor.
Şimdi tam Çeşme'deyiz. Çeşme'de çok rüzgar var. Sörfçülerin uğrak noktası olduğu nereden belli? Ya da yelkencilerin. Kocam şişiriyor yatağımızı. O bayağı. İyice şişir de bari, dün gece belim tutulmuş. Evet, şimdi biz e, yastık ve nevresimlerimizi böyle vakumlu poşetlere koyduk. Şimdi onları yerleştireceğiz.
Ve Alaçatı'yı anlatacağız. Karaburun'dan Çeşme'ye geçtik. Yolda e, kamp yerleri aramaya başladık. Biz biraz e, şey gitmeden önce buluyoruz. O şekilde hani direkt aynen orada konaklıyoruz.
Yoldayken araştırıyoruz.
Öyle önceden bir rezervasyon yaptıralım falan yapalım bilmem ne yok. Biraz spontane bir gezi aynen.
Spontane gelişiyor, evet.
Neyse gittik, e, birkaç yer bulduk. Ama hepsi bildiğiniz normal sahil plajdı yani. Hani kamp yapılacak yerler dediklerinde. Ama bir tane yer vardı. Kalyoncu Camping diye e, Google'da işaretlenmiş. Oraya gittik. E, orada bir işletme yok. Bir ama herkes bildiğiniz şey yapmış. Çadırlarını kurmuş.
Çadırlar falan var.
Ondan sonra biz de gittik, bakındık etrafa. Oğlum nereye kurabiliriz? Baktık kurabilir miyiz? Yasak mı? Değil mi? E, jandarma sonuçta biliyorsunuz. Yasak böyle yerlere izin vermiyor normalde böyle yerlere kamp atılmasına.
Bir de jandarma tam yanında oranın.
Aynen. <laughs> Girişte de jandarma vardı. Hani girişten bir değil mi? beş on metre geride de vardı. İçeride de yeri vardı.
İçeride de jandarma bekleme noktası vardı.
Yok yok, geride de şey vardı. Yani onların arabası vardı.
Jandarma trafik vardı.
Aynen, aynen trafik şeyi vardı jandarmanın.
Ondan sonra biz de dedik Allah Allah ne yapsak falan. Baktık jandarma da içeri dolaşıyor. Sonra yanımıza geldi. <laughs>
<laughs> Ya o dolaşıyordu. Biz oradaydık yani tesadüf eseri.
Aynen biz de oradaydık. Tesadüf eseri yanımıza geldi. Gidiyor musunuz dediler. Ee, Yasin konuştu hatta.
Yok ben iyi akşamlar dedim.
Ha sen iyi akşamlar mı dedin önce?
Haha ben iyi akşamlar kolay gelsin dedim.
Ha ben oraya duymamıştım.
Ondan sonra onlar da iyi akşamlar gidiyor musunuz dedi. Biz dedik yo yeni geldik dedik. <laughs>
Sonra dedi ki şey buraya çadır kura- kurabiliyor muyuz <laughs> dedim. <laughs> Ondan sonra adam da güldü zaten.
Yani dedi zaten çadır kurabileceğiniz başka bir yer yok dedi. Özel şey yokmuş. Özel bir
Çeşme'de yokmuş bu arada, aklınızda bulunsun.
özel bir işletme yokmuş.
Aynen.
Ama bizim kaldığımız yere e, bir tane işletme satın almış. Mu
Karşıda pla- plaj var hemen. Oranın e, işletmesi orası, o bölgeyi de satın almış. Yakın bir zamanda büyük ihtimal ücretli olacak ama hani ücretli olmadan bence bu yaz gidin.
gidin görün.
Kurabilir miyiz dediğimizde yani zaten herkes kurmuş baksana dedi. Yani hani size kurmayın desem hani ya olmaz şu an dedi.
Diğerlerini de diğerlerini de kaldıracağım dedi.
Evet zaten hani normalde de yasak böyle bir şey, biliyorsunuzdur sizlere de. Evet dedik ama ücretli yer yok.
<laughs>
Hani biz ücretli yer aradık ama bulamadık. Ondan sonra onlar da güldüler falan, zaten bayağı konuştuk. Ee, şey zaten dedi hani kaymakamlık şu anlık bir sıkıntı hani yaratmıyor dedi. Hani kaymakamlık ama kaldırın dediği an kalkacak buradaki çadırların hepsi dedi. Hani işletme yapılmadan da hani kaldırabilirler tabii, biraz kaymakamlığa bağlıymış o işler.
Evet.
Ama biz kaldık.
Aynen.
Ama
Aşırı rüzgarlı.
aşırı rüzgarlı yani gece aynen çadırımız uçacaktı neredeyse yani.
Çadır uçuyordu ya.
Biz akşam Alaçatı'ya işte gittik gezmeye öyle. Döndüğümüzde Allah'tan çadırı çakmıştık kenarlarını yani. Normalde Yasin çok çakma taraftarı değil çadırı. Biraz hani kurup öyle bırakalım taraftarıydı.
Ya iki saat çiviyle mi uğraşacaksın? Ça koru git işte.
Ama iyi ki çakmışız ya. Hani iyi çakmasaydık o çadırı orada bulamazdık zaten.
Aynen.
O kadar rüzgarlıydı yani, o kadar.
Geldik. Böyle yarısı devrildi, devrilmişti. Sonra biz
İçinde mesela şey şişme yatağımız falan da vardı bu arada yani.
tabii evet ağırlık yapsın diye koymuştuk.
Sandalyeler vardı, bu sandalyeleri içine koymuştuk. Ne olur ne olmaz rüzgar olduğunu fark ettik ama hani o kadar olacağını tabii düşünememiştik yani.
Sonra biz dışarılarına gene ip falan gerdirdik. Ekstradan bir şeyler yaptık.
Aynen. Gece bayağı uğraştı Yasin ama çok soğuktu bile.
Aynen çok aşırı rüzgarlıydı ya.
Aşırı rüzgar. Çadırın içinde hiçbir sıkıntı yok. Ama çadırın dışı çok soğuktu yani. Ama bir de biz çok e, sahile direkt bakan tarafa çadır kurmuşuz. Yani öyle yapmayın. Bir tık daha iç taraflara kurun ki hani biraz rüzgarı kesebilecek bir ağaç falan olsun yani ortada.
Bir siperlik falan bulun yani.
Bir siperlik olan siperi yapabileceğiniz bir yerin arkasına kurmaya çalışın.
Şimdi biz genelde şey yapıyoruz.
Bulabilirseniz.
Ee, bir gece kalacağımız için çok önem vermiyoruz yani. Kurarken orası gölgelik hemen kuruyoruz. Nasıl olsa diyoruz sabah erkenden çadırı toplayacağız.
Aynen.
Pek önem vermiyoruz.
Güneş bizi çok güneş bizi çok etkilemeyecek diye düşündük ama rüzgarı şeye e, hesaba katamadık tabii yani.
Aynen. Hesaba katmadık.
Ne bilelim biz Çeşme gerçekten. Çeşme'nin bütün sahilleri, bütün her yer rüzgarlı. Bir tek Delikli Koy'da hani rüzgarsız bir yer bulduk.
Evet, Delikli Koy çok güzel.
Yani onun dışında her yer, hani onu göze alıp gidin, her yer gerçekten neden sörfçülerin, e, rüzgar sörfçülerin orada olduğu belli zaten yani.
Zaten denizi de aşırı dalgalı.
Aynen işte.
Yani pek yüzmeye müsait değil Delikli Koy hariç. Ee, bayağı dalgalı olduğu için de
Yüzmeye değil bildiğiniz oynamaya müsait yani. Dalgalarla zıplamaya.
<laughs> aynen aynen.
<laughs> Sonra Alaçatı'ya geçtik. Akşam Alaçatı güzel olur diye. Zaten Kalyoncu Kamping'den bir yirmi dakika, yirmi yirmi beş dakika falan yani e, Alaçatı. Alaçatı'nın içine girmeden de kenarları ücretsiz park edebiliyorsunuz zaten. Yol kenarlarında yerler var, görürsünüz. Onun dışında önce Alaçatı'nın çarşısına gittik. Yani ben Alaçatı'ya önceden de e, gündüz gitmiştim ama sadece. Hiç şey yapamamıştım ya işte bu kadar ünlü yer burası mı? Ne alaka? İşte hiç güzel değilmiş. Yani güzel tabii ki de evleri falan çok güzel ama hani küçücük bir yer ya, abartılacak bir şey bana mantıksız gelmişti bu kadar abartılması ama, ama akşam gerçekten çok hareketli, çok canlı. Korona oraya bence uğramamış. <laughs> O kadar kalabalıktı ki.
Evet ya, sosyal mesafe falan hiçbir şey yoktu yani.
Aynen, maskesiz bir sürü insan vardı zaten yani.
Aynen.
Çok çok güzel ama hani akşam çok beğendim. O değirmenleri falan da mesela çarşısını. Bir tane böyle takıcı tokacı çarşısı var zaten özel.
Evet.
Evet, şimdi Alaçatı çatladı kapıdayız. Orası çok güzel.
Hayatımda ben ilk defa öyle bir yer gördüm yani. Tokacı çarşısı mı olur ya?
Yani kapalı çarşı gibi bir yer yapmışlar. Tok, takıcı tokacı işte öyle.
Boydan boya takıcı yani.
Aynen, çok güzeldi ama yani. Hatta ben de şu kolyemi oradan aldım.
Bence oranın gecesi kafelerle başlıyor akşam.
Alaçatı'da gündüzünden. Aynen.
Meyhanelerle devam ediyor. <laughs> Sonra publarda bitiriyorlar geceyi.
Bence de
Allah'ım nasıl bir şey, sarhoş olamıyorum.
çok kalabalıktı ya. Gerçekten çok kalabalıktı yani.
Aynen. Her yerde bir müzik. Bazı yerlerde canlı müzik.
Aynen. Aynen.
Eğlence falan. Çok iyiydi yani.
Çok güzeldi. Sonra değirmenlere çıktık zaten.
Değirmenlere çıkmadan önce şey yaptık.
Ne yaptık başka?
Yemek yedik.
Aa evet. Alaçatı kumrucusunda ismi oydu. E, kumru yedi. Yani gerçekten çok güzeldi.
Şöyle bir menü. Alaçatı gibi bir yerde otuz T L.
Evet. Şimdi Alaçatı'dayız ve İzmir kumrusu yiyoruz. Aa, kaşara baksana. Beğendim. Çıtır çıtır ekmeği de çok güzel.
Şu beyazlı kaşar bu arada.
Aynen kaşar çok güzel olmuş, dağılmış. Ekmeği de ısıtmışlar, böyle çıtır çıtır olmuş. Gayet başarılı. Neydi burası? Alaçatı Kumru. Gelin. Bayağı tıka basa doyduk zaten, değil mi?
Aynen. Biz şimdi saat on iki olduğu için tabii çadırda yemek de yapamayacağımız için mecbur dışarıda yemek zorundaydık. Orayı gördük, girdik hani tesadüf eseri. Ama çok güzeldi yani.
Aynen. Biz çok beğendik.
Aynen çok beğendik.
Tam değirmenlere falan çıkarken işte aslında çarşıdan değirmenlere çıkarken.
Tam değirmenlere çıkarken ki o bayırda sol tarafta.
Aynen o yokuştu sol tarafta kalıyordu. Oradan sonra
Değirmenlere çıktık.
evet gördüğünüz gibi Alaçatı'da Alaçatı tarzımla sizlerleyim. <laughs> Değirmenler evet akşam çok güzel. Işıklandırması çok güzel. Bir de orada şey var ya, çay bahçesi yapmışlar.
Evet.
üç lira mıydı dört lira mıydı çay?
üç liraydı.
üç ya da dört liraya aynen çay vardı.
Hı hı.
O da orası çok güzeldi gerçekten.
Yani biz rüzgarlıydı, üşüdük.
Çok rüzgarlıydı ya.
O yüzden oturamadık.
Aynen.
Hani eğer ki üşümezseniz böyle tam bir de manzaralı bir yer.
Bir de çok geç olmuştu bizim için.
Aynen. on iki falan olmuştu.
Aynen.
Bir de tam böyle manzaralı yer. Yüksekte kaldığı için böyle Alaçatı'yı görebiliyorsunuz.
Aynen.
Güzel bir manzarası var. Orada oturun bence, bir bardak çay için öyle dönün.
Güzeldi aynen. Çok güzeldi. Sonra çadırımıza gittik. Dediğimiz gibi uçmak üzere olan çadırımızı <laughs> iplerle falan iyice gerginleştirip.
Zor anlardı.
Aynen.
<laughs> Yalnız çadır alanı ile ilgili şunu söylemedik. Özel işletme olmamasına rağmen çok güvenli. Çünkü neden? İçinde jandarma var.
Evet, jandarma vardı.
Jandarma bir de sürekli dolaştığı için hani herhangi bir şey olma ihtimali bizce çok düşük. Ama jandarma gene şey dedi biz çadırı kurarken, hani özel eşyalarınızı bırakmayın dedi, ne olur ne olmaz dedi.
Aynen. Aynen.
O aklınızda bulunsun. Yani güvenle gidip kalabileceğiniz yerlerden birisi.
Birisi. Bir tek işte tuvalet banyo yok tabii ki de.
O da karşı taraftaki işletme.
Onu da karşıda aynı işletme var. Ya sadece gece kötü olursunuz sıkışırsanız.
Onda Alaçatı'ya gidin merkeze.
<laughs> Aynen, onu da Alaçatı'da falan olursanız akşam sıkıntı olmaz da hani gece tabii ki de o işletme açık değil, plaj olduğu için tabii sadece.
<laughs> Evet.
Ama sabah açılıyor zaten. Orada da iki üç liraya tuvalet, banyo falan işlerinizi görebiliyorsunuz. O konuda aynen üç liraydı değil mi?
üç lira.
Hatta Yasin bedavaya girdi.
Tuvalet üç lira. Evet. Ya işletme biraz ilgisiz çünkü hani tuvaletleri falan ben ilk girendim.
Ha, aynen.
Benden önce bir temizlik işlemi falan oldu. Doğru dürüst temizlememişler.
Ha evet, çok temiz değildi aynen.
Aynen. Sonra tuvaletten çıktım. Sağıma bakıyorum, soluma bakıyorum. Para alacak kimse yok. İyi dedim, ben gidiyorum. <laughs>
Yani.
Ondan sonra sabah uyanınca dediğimiz gibi e, dedik orada biz, orası yine rüzgarlıydı. Sabah da rüzgarlıydı, gece de rüzgarlıydı.
Kahvaltı yapamadık yani orada. Öyle düşünün.
Kahvaltı yapamadık, o kadar rüzgarlıydı. Şimdi biz de zaten şeye gidecektik, Altınkum plajına. Altınkum plajı şu şey, hani Yenerlerin, işte İdoların eskiden yerlerinin olduğu yer. Ama ücretli çok güzel plajlar var orada da. Ee, bayağı güzel bir yer. Oranın da denizi turkuaz zaten. Şimdi Altınkum değil mi?
Evet.
Altınkum'dayız. Hatta eskiden burada Hande Yener'in, işte İdo'nun falan e, yerleri varmış. Hatta ileride bir yer var. Lüks. E, orası da ben, bizce öyle bir yer zaten. Şimdi biz bir yere geldik. Şemsiye, şezlong, soyunma kabini ve duş kişi başı yirmi T L'ymiş. Ama sadece duş almak isterseniz beş T L veriyorsunuz. Bir de yüz metre ileride de halk plajı varmış. Bir tık daha ileride. Orası bir tık sakin miydi, dalgalı mıydı sanki?
Orası da bir tık sağ şimdi.
Aynen, orası çok dalgalı değildi.
Aynen. Ama biz diğerini daha çok beğendik.
Doğru. Ilıca. Ha, delikli koy diyorsun sen.
Delikli koyu biz daha çok beğendik.
Aynen. Ama biz mesela plaj kısmına değil de kahvaltı yapmadığımız için böyle bir tık gerisinden girecek böyle bir yer var. Yol kenarında arabalar park etmiş olacak. Hani bir e, ara bir yol var, oraya park ediyor arabalar. Orada arabalar park etmiş olacak. Zaten biz de oraya park ettik. Hemen yan tarafında da denizi gören düzlük, işte ağaçların altında gölge bir yer var. Orada oturduk, kahvaltı yaptık.
Arabayı şuraya ücretsiz olarak park edebilirsiniz. Buraya park edince şu ara yerden doğru gittiğinizde ileride deniz var. Bu ilerler hep paralı plajlar. Burası halk plajı tarafı.
Çok güzeldi gerçekten manzaramız.
Evet. Oraya gidecekseniz iki şeyi göz önünde bulundurun. Birincisi, araba park yeri orada biraz sıkıntılı.
Evet.
Çünkü her yer ücretli olduğu için böyle ufacık bir alan bırakmışlar.
Aynen.
O da yol kenarında böyle hani sıkış sıkış, yani arabalar böyle silim geçiyor.
Hmm.
İkincisi de halk plajını kullanacaksanız halk plajı çok küçük. Onu da göze almanız lazım. Yani ya şez, şezlong şemsiye parası vereceksiniz, orada e, oturacaksınız. Ya da halk plajına gidip o sıkış yerlerde duracaksınız.
Ama bir tık gerisine durabilirsiniz işte.
Heh.
Hani ağaçların altına durabilirsiniz.
Ya da yüz yüz elli metre geriye işte eşyalarınızı koyup denize gidip sonra geri geleceksiniz.
Aynen. İnsanların çoğu öyle yapıyordu zaten yani. Biz gittiğimizde de yani çoğu insan öyle yapıyordu yani.
Evet evet.
O aradan girip orada şey yapıyordu. Orada beachler falan var yani. Hani isterseniz tabii eğlence seven bir şeyiniz varsa oralarda gidebilirsiniz. Bayağı hareketli yerler. Ondan sonra nereye gittik?
Delikli.
Çeşme merkeze gittik.
Heh, Çeşme merkeze gittik önce.
Evet, sonra önce Çeşme merkeze gittik. Alttan böyle Çeşme Kalesi'ni gördük falan. Üste çıkmadık. Çok sıcaktı çünkü hava.
Evet.
Ama bir çarşısında dolaştık Çeşme merkezinde. Yani sahil kenarı daha doğrusu çarşı dediğimiz. Çok güzel. Tekneler, hayaller. <laughs> Aynen öyle dolaştık bayağı.
<laughs>
Oturabileceğiniz yerler de var mesela sahil kenarında. Hani çok daha pahalı değil ücretleri bence.
Evet evet.
Bir de Starbucks falan da var zaten, hani en kötü ihtimalle oralara bilinen hani fiyatını tahmin edebileceğiniz yerlere oturursanız. Çünkü Çeşme gibi yerlerde Starbucks bile insana ucuz gelebiliyor. <laughs> Aynen.
<laughs> O limana çekmiş bir tane tır vardı ya.
Ha, aynen, adamın şey adam yatını getirmiş tırla. Artık nereden getirdi bilmiyoruz tabii.
Biz adamı çalışan sandık önce.
Ya da gümrükçü falan zannettim ben. Bayağı işte tıra gidiyor, gümrük şeyine geliyor falan, dolanıyor, bir şeyler yapıyordu.
Dolanıyor, bir şeyler yapıyor öyle.
Sonra anladık ki dönüşte adam e, yatını getirmiş tırla.
Yatını getirmiş.
Ondan sonra onu indirecekmiş.
Getirmiş değil, getirttirmiş.
Getirttirmiş tabii. Onu indirmeye işte insan arıyor, nasıl yapabiliriz falan diye. Vay be dedim.
Biz de düşünelim araba benzini daha çok yakıyor diye. <laughs>
Bizim de tüp şeyimiz bozuldu diye dertlenelim.
Vallahi.
Aynen.
Neyse sonra oradan çıktık.
Ilıca.
Ilıca Halk Plajı'na gittik.
Orası da bayağı uzun bir sahili vardı.
Evet.
Ama dediğim gibi çok dalgalıydı. Yani
Dalgalı ve rüzgarlı.
evet, dalgalı ve rüzgarlıydı yani.
Ha, bizim gittiğimizde öyleydi.
Aynen.
Oraya giderseniz aklınızda bulunsun yani oraya rüzgar sörfü için gidin.
Aynen.
<laughs> Onun dışında benim favori yerime gelebilir miyiz artık?
Gelelim.
Delikli Koy orada gittiğimiz en güzel yerde. Öncelikle söyleyeyim, birazcık uzak. Yollar gerçekten çok kötü.
Evet, yolları kötüydü.
Ee, herhangi bir gölgeli falan da yok. Ama rüzgarsız, dalgasız.
Koy olarak kaldı. Şimdi bir tane delikli taş varmış bir de orada.
Evet.
Biz onu görmedik. Yani çok aramadık da. Öyle illa popüler yerlerde gideceğiz, fotoğraf çekineceğiz falan gibi bir derdimiz de yok zaten. Onun yerine orada yüzmeyi falan tercih ettik.
Evet. Oranın orada yüzün yani. Orası çok güzeldi.
Ama orası taşlık. Çeşme'deki tek taşlık yer.
Evet.
Evet. Onun dışındaki Çeşme'deki bütün plajlar kumdu. Ama orası sadece taşlık olan yerdi değil mi?
Taşlıktı.
Aynen.
Evet.
Delikli Koy'dan sonra biz zaten şey tarafına geçecektik. Aydın, Kuşadası tarafına geçecektik.
Evet.
Zaten geri dönme, dönecektik. Dönerken de bu sörf okullarının olduğu e, bir plaj var böyle.
Evet.
Sörfçülerin hep orada işte eğitim aldığı ya da sörf yaptığı, rüzgar sörfünden bahsediyorum tabii. E, sörf yaptığı yer vardı. Bu Çağla Kubat'ın falan da sörf okulu varmış bu arada.
Hı hı.
E, bayağı ünlü bir yer.
Sadece rüzgar sörfçülerin olduğu yer yani o alanda sadece rüzgar sörfçüleri var.
Aynen. Bir de oraya giderken şey vardı. Bazı evler vardı ya, Venedik gibi yapmışlar. Tekneleriyle evlerinin önüne yanaşıyor insanlar.
Hmm. Evet.
Bayağı güzeldi yani.
O da zenginliğin bir üst
Hani Venedik'te mesela küçük tekneler var insanların, onlarla yanaşıyorlar. Ama burada bayağı yatlarla falan yanaşıyorlar evlerinin <laughs> önüne.
yatlarla böyle.
Bayağı büyük villa gibi yerlerdi. Venedik şeyi olarak geçiyor zaten orası da. Çeşme'de.
Venedik koyu diyelim biz ona.
Bana göre Venedik koyu. <laughs>
<laughs> O zaman
Ee, bize YouTube'dan abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
yorum yapmayı, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Just stay one more night. I'll be by your side. We'll live for a new day. We live life the hard way, but not today. Just stay. Just stay. Just stay. One more night. One more night. Just feel my heart inside.